Merhaba değerli dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereketi üzerlerinize olsun. Kıymetli takipçilerim, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, huzur versin. Çoluğunla çocuğunla Allah'ım hayırlı geçimler versin. Bizler soracak olursanız hamdolsun, şükürler olsun. Gördüğünüz gibi iyiyiz. Allah bundan aşağı düşürmesin. Geçtim yine mutfağa, işin başına kıymetli takipçilerim. Bugün ben e, biraz haşhaşlı kıvrım yapacağım. Hamurum kalırsa e, ıspanak, e, soğan yaprağı gettim. Onları da poğaça yapacağım. Şöyle arkadaşım tripodumu getirin sizlerle beraber. Malzemelerim e, on, on su bardağı elenmiş unum var. iki yumurtamın sarısını ayırdım. üç yumurta beyazı, bir tane de sarısı var. İkisinin sarısını da üzerine koyacağım yani. Şöyle ayırın. Bir bardak sıvı yağım var. Ilık burada sütüm var. Ilık yine suyum var. Oraya koydum. Bir bardak şekerim. Bir çay kaşığı şekerim var. Bundan sonra pakmayam var. İstan. Bu da çok az. Bunu Nursey'im poğaça yapmış evvelsi gün. Çok azıcık hemen çay kaşığını doldurmaz. Ziyan olmasın, bunu da koyacağım içine. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim deyip şunda da şu bardağımda da arkadaşlar Cemile yazıyor. Bu benim Nur Sevim'in hediyesi. Ablası ile geçen sene tatile gittiler. Oradan gelirken bana, babasına, abisine bardak yaptırmış gelmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle sütümüzü de ölçem. Sütüm ılık. üç su bardağı geldi. Bir de yarım, hemen hemen yarım olmak üzere geldi. Şimdi suyu birazcık. Suyum da aynı şekilde ılık. Üç buçuk bardak e, su e, süt koydum. Bir, bir buçuk su bardağı da ılık su koydum. Ondan sonra bir çay bardağı sıvı yağım var. Şekerim, yumurtalarım ve pakmayalarımı da karıştırıp hepsine. Pakmaya bir tane yeterli. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle hepsini bir karıştıracağım. Pakmayası birazcık erisin diye. Bismillahirrahmanirrahim. Suyumla e, sütümün ne kadar alacağına bağlı. Dediğim gibi bugün birazcık fazla yapacağım. Akşam yemeğim benim bu. Şöyle tuzumuzu da koyarım göz kararı. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi koydum nimete. Şifa olsun ümmete. Yensin bitmesin, tassın dökülmesin. Nasip olan gelsin üzerine. Allah'ım eşimle, dostumuna Rabbim yedirmeye nasip eylesin. Kıvrımdan kalırsa poğaça yapacağım. Kalmazsa da bugün kıvrım yapmış olacağız. Durumdan ibaret. Ne olacak ne olmayacak belli değil. Ama fazla yapıyorum birazcık. on su bardağı un eledim. Unumun hepsini de Daha önce de yapmıştım ben bundan. Gerçekten senelerdir yaparım. Allah'ıma binlerce şükür hiç dayanamadım. Unum, sütüm tam idareli güzel geldi. Bakın arkadaşlarım. Ölçmüş gibi. Çok katı yoğurmayacağım. Hafif yumuşak yoğuracağım. Şöyle bakın kıvamına. İyice hamurumu karıştırın. Hamurum yoğruldu arkadaşlarım. İyice hamuruma kıvamı gelesiye yoğurdum. Hamurum elimi salmaya başladı. Şöyle bakın hamurum toparlandı. Şimdi ne yapıyoruz? Üzerine temiz bir bezinden örtüp bir yarım saat kırk beş dakika dinlendikten sonra ondan sonra poğaçalarımız, kıvrımlarımızı hamurum kabarmaya başladı. Göz göz olmaya başladı değerli takipçilerim. Evet canlar, benim hamurum geldi. Bakın leğenim doldu maşallah. Tam yirmi dakika durdurdum. Biraz da yaptıktan sonra kıvrımlarıma tepside bekleteceğim. Haşhaşımla yağımı karıştırdım. Burada da ıspanak yaprağım, soğan yaprağım ve peynirim kırıkladım. Burada da tepsimin yağını döktüm üzerine. Fırçayla yağlayacağım. İki tane yumurta sarım. Ve burada da çayımı pişirdim. Çayım da olmak üzere. Çayımı koydum ocağa. Şimdi telefonumu, tripodumu takayım. Ondan sonra ağır ağır bir kıyıdan yapmaya başlayayım. Bazen benim telefon odaklamıyor. Niye odaklamıyor onu anlamadım. Bir duraklıyor, bir indiriyor, bir bindiriyor derken Evet canlar, benim hamurum geldi. Arkadaşlarım hamurum çok güzel kabarmış maşallah, şunu bakın be. Tam yirmi dakika durdurdum. Fazla durdurmadım. Biraz da tepside durdurayım diye. Bundan sonra bükmeliğime de boğaçalığıma da hazırladım tabii ki hamurum kalırsa. Ispanak yaprağım, pırasa yaprağım ve peynir kırıkladım. Ondan sonra haşhaşımın içine de e, bir tatlı kaşığı şeker, sıvı yağına iyice karıştırdım. Sarı haşhaşımı da uğrama hazırladım. Tepsimin yağını döktüm. Yumurta sarım orada. Çayıma da koydum ocağa. <laughs> Vallahi çay içsin arkadaşlar. Ee, bugün çayımı erken içtiğim için o yüzden Nursayım'ın gelmesini bekleyemeyeceğim. Hamurumu tepsimi döşedikten sonra bir taraftan da çayım için. Ondan sonra şimdi ne yapayım ben değerli takipçilerim? Tripodumu takayım telefonuma. E, tahtama da getirin, ağır ağır yapmaya başlayın kıymetli takipçilerim. Bismillahirrahmanirrahim. Azıcık hamurumun havasını gidereceğim değerli takipçilerim. Fıska fıska kabardı. İnanın yirmi dakika önce durdurdum. Biraz da tepsimde eğlensin diye, şöyle pakmaya kokusu gitsin diye azıcık leğenimde yumuşacık olmuş hamurum da bu arada. Ellerim hamur oldu tabii ki. Birazcık bezelerimi küçük küçük tutup azıcık dinlendireceğim. Şöyle çok büyük açmayacağım. Ne büyük ne küçük. Şu birazcık büyük. Bir tepsi getireyim ben hemen.
Küçük küçük bezelerimi tutup tepsime şöyle döşedim arkadaşlarım. Birazcık da tepside dinlendireceğim. Hemen beş dakika falan dinlendiği zaman daha bir güzel oluyor. Daha güzel telliyor. Hemen böyle bezesini tutup açmaya başladın mı hoş olmuyor arkadaşlar. Azıcık dinlendirsen daha güzel, daha zarif ee, içerikler güzel elde ediyoruz. Ben şöyle bezelerimi tutayım birazcık daha. Şöyle bezelerimi tuttum arkadaşlarım. Bezelerimi tuttuktan sonra ağır ağır açmaya başlayacağım. Hemen Selim'in küçük oklasını getirin. Çok büyük açmadan şöyle yeterli. Hazırladığım haşhaşımı da şöyle hemen çok değil kaşığımın tersiyle önceden annem kulaklar çingenesi büyük yapardı. Fırına verdik. Büyük büyük kıvrımlar yapardık. Daha bir lezzetli olurdu. Şimdi görünüyor mu? İnce ince şöyle düzelde düzelde kıvrım şeklinde. Çok büyük olmasını istemiyorum. Şöyle bakın. Şöyle yuvarlayıp şöyle inşallah görünüyordur.
Benim Seda anne diyor, <laughs> gelin geldi mi diyor, Kanal D'yi diyor, gelin kaynana yarışmasına girsen diyor, orada sen kazanırsın diyor. Ben de bakalım gelen gelin yavrum dedim. Gidebileceğiz mi ikimiz dedim. Halil gönderecek mi biz ikimizi beraber? Halil beni bir yere yollama. Diyor ki gelini yollayacak. Anne diyor, Kanal D'yi diyor, yarışmaya girsen diyor kazanırsın diyor. Azıcık daha genç olsam dedim babaannenle çıkardık. Babaannenle katılırdık dedim ama birazcık yaşımız, yaşımız geçti. Maalesef genç değiliz. Azıcık daha gençlik olaydı yarışmalara neden katılmayalım? Yani benim Seda <laughs> Kanal D gelin kaynana yarışmasına gir anne diyor. Gelin getirsen diyor. İnşallah dedim. Gelinin mutfakta var Kanal D'de. Ee, onu bakıyor benim Seda da öyle diyor anne diyor. Oraya girsen diyor bir şeyler yapabilirsin diyor benim Nur Seda. Ben de nasip dedim. Bakarsın olur. Belli mi olur? Her şey nasip. Bakarsın çıkmışım. <laughs> Tabii ki evden e, eşimle oğlum gönderirse neden olmasın Seda dedim. Ben çok severim böyle uğraşmaya. Gerçekten de azimli bu bayanım. Öyle olmasa şu YouTube kanalı iki senedir bırakıverdim değil mi arkadaşlar? Bakın uğraşıyorum vere. Acaba bir şey yapabilir miyim diye. Şurası burada. Her şey nasip. Bir bakmışsın bir de çıkmışsın. Benim Seda beni nerelere gönderiyor? Bakın arkadaşlar be. Benim Seda beni Kanal D'ye gönderiyor. Ondan sonra A T V'ye gönderiyor. <laughs> Anne diyor. Oraya gönderiyor, buraya gönderiyor. Eğleniyor benden telefonda geçen gün. İnce, ince, ince şöyle kıvrım kıvrım. Birazcık daha inceltip şöyle ucunun hemen şeysinin altına alıp Bugün akşamı yemeğim yok. Yarın videomda yok. Ne yapayım, ne yapayım? Nursen de dün anne bana haşhaşlı kıvrım yap ve iki üç topulu götüren arkadaşlarla dedi. İyi dedim, hadi bugün öyle yapayım. Bugün de Nursen'in dediği olsun dedim. Kendi kendime kalktım. İşlerimi gördüm sabahleyin. Ondan sonra aşağılarımın, yukarılarımın işlerini ayarladım. Yukarımı çıktım. Dedim kaç. En iyisi akşam olmadan işimi ayarlayayım. Akşamleyin de çayıyla güzel olur. Kalırsa poğaça yapacağım. Kalmazsa da malzememizi koruruz. Yarın da poğaça yaparız Allah nasip ederse. Neyse ben hepsini beraber bir yapayım arkadaşlarım. Çünkü bayağı var bezelerim çok. O yüzden hepsini bitireyim. Bittikten sonra bir de bitişini göstereyim sizlere. Üzerine yumurtasını sürerken çok açmıyorum zaten, küçük tabak gibi açıyorum. Büyük büyük olduğu zaman içi kalın oluyor. O yüzden bezelerimi de küçük tuttum. Evet. Arkadaşlarım, ben kıvrımlarımı yaptım. Önden yaptıklarıma bakın nasıl kabardılar. Davul zinisini doldurdum. Şöyle gösterin anıştan. Bir beş on dakika daha dinlendirip ondan sonra üzerine yumurtasını sürüp pişireceğim. Birazcık daha durması lazım. Bakın nasıl göz göz kabardılar, fıska fıska. Azıcık daha durdurayım. Şunları yeni yaptım. Şunlar belli. Önden yaptıklarım kabardı, bayağı kabardı. Hamurum kaldı. Şimdi o hamurumu da karıştırıp poğaça yapacağım. Buna da fırın tepsimi döşeyip fırın tepsimde pişireceğim. Çünkü davul zinisini doldurmaz. Kalan hamurumu da şöyle aldım kenara. Hemen bir ekmeklik kadar hamurum kaldı. Bundan sonra hemen elimin ortasından açıp yuvarlak yuvarlak yapacağım. Hazırladığım harcımı da ortasına koyup şöyle biraz canla koyalım. İçi olsun varsın. Hamur yumuşak olduğu zaman poğaça olsun, kıvrım olsun gerçekten yumuşacık olur. Hemen çok az yağ edip Elim azıcık yapıştı. Küçük küçük bezeler tutup çok az hemen soğan yaprağı kıydım içine, iki üç yaprak tat getirsin diye. Nursevim soğanla seviyor. Şöyle uçlarını birleştirip hamur bayağı dinlendi. Hamurumuz güzel oldu. Kıvrımlarımı sürmedim hala da ocağıma. Birazcık e, kabarsın diye. Şimdi hemen üç beş yapıp sürüp geleceğim. Bir taraftan bitsin. Arkasından da bunu fırına vereceğim. Bunu büyük davulumu süreceğim. Buna da fırında pişireceğim. Çok büyük olmasın. İnşallah tepsim alır herhalde. Tahminim alır. Şöyle elimin ortasını açıp şöyle hemen kenarlarını toparlayıp şöyle şöyle yapıp ben bu poğaçalarımı bitireyim. Hepsini beraber yapayım. Bitirdikten sonra tekrar gösteririm arkadaşlar. Evet, kıvrımlarım bayağı kabardı. Ee, yumurtamın sarısını da sürdüm. Davulumun pişine de taktım. Şimdi süren bitsin. Bir yarım saat herhalde pişer tahminim. Bir taraftan da poğaçalarımı yapıyorum. İlkin bunu bir davulumu süreyim. Ona da fırınımı süreceğim. Ne güzel kabardılar maşallah. Fıskı fıskı. Bayağı bir güzel dinlendi hamurum. Bir de pişince bakalım hep beraber inşallah. Güzel bir şey yanıltmaz beni. Poğaçalarımı da tamamladım. Tepsim aldı. Şöyle döşedim. Üstünün yumurta sarısını, susamını da ekledim. Azıcık da böyle tepside bekletip uğraşmadım arkadaşlar. Muska gibi yapmadım. Daha hala benim çayım kaynıyor. Çayımı içemedim maalesef. Şimdi bunu da fırınımı sürdüm mü ondan sonra toparlayacağım. Oturacağım bir çayımı içeceğim arkadaşlarım. Poğaçamla kıvrımlarım pişesiye. <coughs> Neyse buna da fırınımı vereyim. Piştikten sonra inşallah sonunu gösteririm değerli takipçilerim. Evet değerli takipçilerim. Benim kıvrımlarım pişti. Bakın şöyle bir ne kadar güzel oldu. Maşallah birbirine yapışmışlar. Kabarıklıklarından gördüğünüz küçük küçük yapmıştım. Ama bu şekilde kabarmış da kabarmış. Davul zinim dolmuş. Şöyle göstereyim. Çıtır çıtır. Gördünüz mü? Kivir kivir. Dışı çıtır, içi yumuşacık. Şöyle bir tane çıkarayım. Şöyle bakın bir kıpkırmızı kızarmış. Buradan bir tanesini çıkardım. Şöyle kabarıklığını göstereyim sizlere. Evet, burada da poğaçalarım var. Aynı şekilde poğaçalarıma da bakın, yumuşacık. Hafif daha sıcak. Sıcak olduğundan şöyle bir tanesini de çıkaralım. Altına bakın, yumuşacık. Sünger gibi. Ellerim sağlık. Vallahi hafiften ılık daha, birazcık daha. Şunu bakın, tadından çatlamış poğaçalarım. Bir tepsi poğaçam oldu aynı hamurdan. Bir tepsi de, bir tepsi de kıvırmam oldu. Yine aynı hamurdan. İki tepsi bugün. Uy, ay vallahi yoruldum arkadaşlar akşamdan. Bir taraftan da e, çayımı koydum içeri. Daha biz e, zoba yakıyoruz. Bugün hava yağmur, hafiften çilemti var. Hava çiliyor. Evet değerli takipçilerim. Bugün kıvrımlarım, poğaçalarım e, yaptım çayına. Çıtır çıtır gevrecik. Hafiften de kızarttım. Dediğim gibi benim çocuklar kıpkırmızı seviyorlar. Altı üstü kıpkırmızı kuracak. O yüzden çok beyaz çıkamıyor. Hafiften çıtırdattım. Şöyle bakın kabarıklığına.
Yumuşacık. Evet kıymetli takipçilerim, videomu bitiriyorum. Bugünkü videomuz böyle olsun. Kanalımıza izleyip de beğenmediyseniz, abone olmadıysanız sizlerden ricam abone olursanız, beğeni, beğeni tuşuna da basarsanız gerçekten çok sevinirim. Gerçekten emek sarf ediyorum. Bir şeyler yapabilir miyim diye, bir yerler gelebilir miyim diye. Sizlerden ricam ne olursunuz. Sessiz takipçilerim, e, beğenilerinizi basmayı unutmayınız. Az da olsa iki kelime yorum yazarsanız çok sevinirim. E, vaktiniz olduğu zaman telefonu sessiz alabilirsiniz. Kendi halinde videoyu bitirebilir. Yani illaki izleyeceğin diye bir şey yok. Bizler ta destek amaçlı, yani destek olursanız yani benim için çok makbule geçer. Gerçekten emek sarf ediyorsun. Acaba bir şey yapabilir miyim diye. Ne deyin? Hepinizden Allah razı olsun. İsteyenden, istemeyenden, izleyenden, izlemeyenden. Bugünkü videomuz böyle olsun. Tekrar görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı akşamlar.